Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. dokuz on beş Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, hafta boyunca gezegenlerin pozisyonlarına bakıyoruz. Evet, bu hafta Güneş Balık burcunda ilerlemesini sürdürecek. Güneş Balık burcundayken daha manevi, daha ruhsal konulara, duygusal kavramlara, sanatsal konulara biraz daha tabii ki genel olarak enerjimizi yoğunlaştırmamıza imkan verebilir. Daha çevremize karşı duyarlı olabiliriz. Yardım çalışmaları, sevgi, merhamet, şefkat gibi kavramlar Güneş Balık burcundayken biraz daha gündemde olabilir. Ancak e, Koç burcunda ilerleyen gezegenlerimiz de e, enerjimizi çok yükseltiyor. E, fiziksel enerjimizi de çok yükseltiyor. Ve bunu da kontrol etmemiz zaman zaman zorlaşabiliyor. Özellikle Mars'a bu hafta dikkat etmemiz gerekecek. Mars Koç burcunda ilerliyor olacak. Hafta başında Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Bu genel olarak biraz daha iyimser ve pozitif enerjiler verebilir. Ancak e, aynı zamanda Mars Uranüs'le de birleşecek ve Plüton'la da kare açı yapacak. Her ne kadar enerji ve motivasyonumuz yükseliyor olsa da e, bunu bunun bize bazı riskler getirebileceğini de unutmamalıyız. Çünkü aşırı dürtüsel, hevesli, girişken ve cesur davranışlar bizi zaman zaman zarara da sokabilir, zarar da verebilir. Özellikle Mars-Uranüs kavuşumu, Plüton karesi kazalara müsait bir açıdır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Gerek bireysel yaşamlarımızda, gerekse toplumsal konularda önemli kazalar ya da şiddet olayları ortaya çıkabilir. Mücadeleler, tartışmalar, kavgalar, hatta kitleleri etkileyebilecek ciddi kavramlar oluşabilir. Bu hafta özellikle ayın onu ve on ikisi arasında Mars'ın enerjisine biraz dikkatli yaklaşmamız gerekecek. Evet, Merkür, iletişim gezegenimiz Merkür burç değiştiriyor bu hafta. Ee, uzunca bir süredir Kova burcunda ilerliyordu. Ayın on üçünde Balık burcuna geçecek. Ee, Merkür Balık burcunda düşüktür. Ee, çok rahat ettiği bir pozisyon değildir. Çünkü zihinsel olarak, e, zihinsel enerjiyi temsil eden Merkür duygusal burç Balık'ta biraz içe dönük olacak. Ee, düşüncelerimiz, duygularımızın etkisinde kalabilir. Daha sezgisel davranabiliriz burada. Sezgilerimiz güçlenebilir. E, iliş, iletişimlerde biraz daha e, Empati yapmamız daha kolay olabilir. Ancak olaylara objektif bakmakta zorlanabiliriz. Daha subjektif bakabiliriz. Bunun yanı sıra dalgınlık, unutkanlık, kararsızlık gibi durumlar genel olarak günlük hayatımızı da biraz etkileyebilir. Bunlara da daha dikkatli yaklaşmamız gerekecek. Sanatsal konularda, yaratıcılık gerektiren konularda, maneviyatla ilgili kavramlarda Merkür burada destekleyici olabilir. Özellikle su grubu burçlar için, yengeç, akrep ve balık burçları için Merkür daha faydalı bir pozisyonda olacak. Evet, hazırladığımız videoları lütfen burcunuza ve yükselen burcunuza göre de izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz